Evet güzel dostlarım, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, e, tam bir diyetlik, harika, herkes tarafından çok da sevilen bir e, krep yapacağım. E, tabii ki bu e, yulaftan yapacağım, undan değil arkadaşlar. Yulaf kepeğinden yapacağım. Çok az bir malzeme. İki çeşit yapacağım. Fesleğenli, e, bir tanesini de sade yapacağım. Malzemelerimiz çok az. E, birer yumurtayla yapacağım. E, bir fincan da süt. Tabii ki bu iki krepe bu fincan yeterli olacak. Evet, tarife başlayalım arkadaşlar. Yulaf kepeğimizi e, rondalayacağım. Un haline getireceğim. İsterseniz biraz daha böyle e, iri olabilir. Tercih. Evet, yulaf kepeğimizi şimdi rondalayalım. Güzelce rondomuzı alalım şöyle içine. Evet, yulaf kepeğimi de rondaladım arkadaşlar şimdi. Güzelce. Evet, un haline geldi. Şimdi başlıyoruz tarife. Güzel yumurtamızı güzelce bir tane kırdık. Şöyle güzel çırpıyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce bir güzel çırpalım. Evet, sütümüzün yarısını da ekleyelim şöyle. Evet, diğerine de fesleğenliğe de diğer sütü ekleyeceğiz. Bu bir kişilik oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir tarif. Kesinlikle akşama kadar sizi tok tutacak enfes bir tarif. Diyet yapanlar için de mükemmel ötesi. Şöyle. Evet. Şimdi bir güzel karıştıracağız. Biraz da tuz ilave edeceğiz. Bir güzel şöyle krep kıvamında olana kadar karıştıracağız. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Güzel tavamızı da tereyağıyla ısıtıp arkalı önlü pişireceğiz. Bu sade yulaflı krepimiz. Bir de fesleğenli yapacağım size. Onu da göstereceğim. Aynı fesleğen ekleyeceğim yalnızca.
Kıvam bu şekilde yoğun bir kıvam olacak. Krep kıvamı, biliyorsunuz krebi nasıl yapıldığını. Evet, yoğun bir krep kıvamı olacak bu şekilde arkadaşlar. Evet, tavamızın altını yaktık. Biraz tereyağı vereceğiz. Daha sonra krebimizi pişireceğiz. Evet, bir güzel tereyağımızı şöyle her yerine yayalım. Evet, krebimizi şimdi dökeceğiz arkadaşlar. Evet, krebimizi döktüm. Şimdi tavamızda arkalı önlü pişireceğim arkadaşlar. Harika kızardılar. Arkasını çevirdim. Şimdi arkası da bu şekilde kızaracak. Krebimiz hazır. Bu birinci krebimiz. İkinci krebimizde de içine fesleğen ekleyeceğim. O da çok güzel bir aroma verecek arkadaşlar. Birinci krebimiz bitti. Şimdi ikinci krebimize gelelim. Yine aynı işlem arkadaşlar. Yumurtamızı çırpıyoruz. Birazdan sütümüzü ekleyeceğiz. Yulaf kepeğimizi de üç yemek kaşığı yulaf kepeğimizi de ekleyeceğiz. Bir tek farkı içinde yeşilli, yani o mis kokan fesleğen. Benim de en sevdiğim arkadaşlar. Evet, sütümüzü de ilave edelim. Evet, harika. Güzel karıştırdık. Evet. Evet, güzel yulaf unu kepeğimizi de, unumuzu un haline getirdik. Şöyle güzelce güzelce karıştıracağız şimdi. Çok güzel. Güzelce çırptık arkadaşlar. Evet, fesleğenimizi de şöyle ekleyelim. Şöyle bolca. Ben çok seviyorum yeşil yeşil. Her çeşit e, otu seviyorum yeşilliği arkadaşlar. Dereot da çok yakışır. Nane, maydanoz, isteğe bağlı. İstediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Havuç. Yine tavamıza tereyağımızı ekledik. Krepimizi dökeceğiz. Fesleğenli krepimizi. Evet, krebimizi döktük. Şimdi arkalı önlü pişireceğiz arkadaşlar.
Evet, bu da pişti. Fesleğenli krepimiz. Şimdi sunuma geçelim. Evet sevgili dostlarım, mutlu son. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Fesleğenli yaptım. Diğeri de sade yaptım. Yanında şöyle güzel demli bir çayla harika olur. Şimdi size e, kıvamını göstereceğim. Çok güzel bir krep oldu. Akşama kadar tok tutar arkadaşlar. Örneğin sabah bunu tükettiniz. İnanır mısınız? Öğlen asla hiçbir şey yemeyeceksiniz. Ve akşam da ben bunu yediğim zaman akşama kadar hiç acıkmıyorum. Akşam da güzel bir yoğurdumu yiyorum. O kadar. Eğer e, beğendiyseniz beğeni butonundan beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tariflerimi de eğer yaparsanız beni de etiketleyin ki ben de göreyim. Çok mutlu oluyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu ismine akşama kadar tok tutan krep de diyebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kesinlikle deneyin derim. Ben çok seviyorum. Ailece kızım da ben de çok seviyoruz bu krebi. Ve genelde haftada üç dört defa yapıyorum arkadaşlar. Ekmek yerine yiyoruz. Yanında güzel peynir, zeytin, domates ve salatalıkla harika olur. Sevgiyle, sağlıkla kalın arkadaşlar. Ee, tekrar yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hmm, harika olmuş. Kalın sağlıcakla.